Bandırma Belediyesi Meclisi'nde önemli kararlar alındı. Bandırma Belediyesi'nin Nisan ayı olağan meclis toplantısında encümen ve komisyon üyeleri belirlendi, mali ve imar konularında önemli kararlar alındı. Bandırma Belediyesi'nin Nisan ayı meclis olağan toplantısı Belediye Başkanı Dursun Mirza Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıda on altı gündem maddesine ek bir gelen evrak ile toplam on yedi gündem maddesi görüşüldü. Geçmiş toplantıya ait tutanak okunarak oy birliğiyle kabul edildi. İmar plan notlarında bir adet plan notu değişikliği yapılması talebi hakkındaki İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yazısı oy birliğiyle İmar Komisyonu'na havale edildi.
Paylaşmanın güzelliğini her akşam iftar çadırımızda e, hemşehrilerimizle birlikte geçirmiş olduk. E, ben buradan yirmi dokuz gün bize destek olan, e, iftar yemeğimizin giderlerini karşılayan hem kurumlara, kuruluşlara, kişilere e, çok teşekkür ediyorum. Aynı destekleri festival günlerinde de bekliyoruz. Ee, onun için hızlı hızlı geçiyorum bunları. Çok sayıda kurumumuz, kuruluşumuz iftar yemeklerinde bizler. Biz de onlarla aynı sofrayı paylaştık. Ee, Büyükşehir Başkanımız Ahmet Akın Büyükşehir'imiz bir gün Bandırma'da çok büyük, kapsamlı bir iftar verdi. Ee, ona da teşekkür ediyoruz. Aramızda oldu. Yine bizler de e, Ramazan ayımız sadece iftar yemekleriyle değil, aynı zamanda Ramazan etkinlikleriyle de gerçekleşti. Daha çok çocuklarımıza yönelik etkinliklerimiz oldu.
Eylül Mahallesi Eski Hal A Blok No yüz on beş yüz on altı nolu iş yerini, Türkiye Muharip Gaziler Derneği'nin yirmi, e, dilekçesi gereği mülkiyeti belediyemize ait Haydar Çavuş Mahallesi Eski Belediye Binası on sekiz nolu iş yerini, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'nin Haydar Çavuş Mahallesi Eski Belediye Binası yedi nolu iş yerini ofis olarak kullanmak amacıyla beş yıllığına bedelli ya da bedelsiz olarak tahsisleri talep edilmektedir. Söz konusu taleplerin meclisle değerlendirilerek karar alınmasını arz ederim.
Evet, biliyorsunuz artık iş yerlerini, e, dükkanları, ofisleri e, yeniden kiraya veriyoruz. Yeni sözleşmeler yapıyoruz, iadeler yapıyoruz. Dolayısıyla bu kapsamda hem Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği hem de eski belediyede bulunan Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği hal binamızda, eski hal binamızda Türkiye Muharip Gaziler Derneği ve Türkiye Harp Malulü Gazi Şehit ve Dul ve Yetimler Derneği e, eski belediyemizde e, bunlar e, kamu yararına çalışan dernekler olduğu için, Bakanlar Kurulu kararları olduğu için e, buraların e, bedelsiz tahsis edilmesi, tahsis edilmesini istiyorlar. Yasa ister bedelli ister bedelsiz tahsis etme yetkisini e, belediye meclislerine veriyor. Biz de bugün yaptığımız e, grup toplantısında e, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri bedelsiz tahsis edilmesi yönünde görüş belirttiler. Eğer meclisimizde e, bu konuya evet derse bu üç derneğe, e, Emekli Astsubaylar Derneği'ne, Türkiye Muharip Gaziler Derneği'ne, Türkiye Harp Malulü Gazi Şehit ve Dul Yetimleri Derneği'ne burada adı geçen üç belediye mekanının ücretsiz tahsis edilmesini meclisimize öneriyoruz. Söz talebi varsa verebilirim.
Ben hakikaten e, buna gerek var mı? Bu yükü Bandırma Belediyesi'nin zaten ciddi yükleri var. Bir de devamlı ben şeyi merak ediyorum. Bandırma Belediyesi'nin bu şirketten alacağı ne kadar? Hiç onu görebiliyor muyuz biz? Bu açıklanıyor mu? Şirketin Bandırma Belediyesi'nden, Bandırma Belediyesi'nin şirketten alacağı ne kadar diye. Yani
Var mı Bandırma Belediyesi şirketten alacak? <laughs> Borcu var.
bak, borcu borcu işte şirkete ters sordum.
Evet.
Yani ne zaman çünkü alacak diye.
Evet.
Bir bununla ilgili bir sunum olursa biz de biz de ve Bandırma halkı hiç olmazsa tatmin olmuş olur. Söylediğim ve hiç tabii e, kale alınmadığımız e, bu panayır, panayır diyorum ben kendilerine. Yarın dört Nisan'da yine bir e, şey var. Aşağıda geleneksel fuar mı diyorlar, panayır mı diyorlar, Bandırma Lezzet Fuarı.
Var mı öyle bir şey? He, var mı?
Eski tekel binasının orada yine açılıyor. Bundan öncekinde basınla beraber gitmiştim. Ciddi e, hijyen sıkıntısı vardı. Onun yarın yine yapılacağını e, billboardlara asılmış her yerde şeyi var.
Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Bandırma Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü'nün üretim proseslerinden açığa çıkan katı atıklar Bandırma Ağıldere Atık Barajı'nda depolandığından, baraj etrafında kuşaklama kanalı güzergahında kalan mülkiyeti Bandırma Belediyesi'ne ait taşınmazların Bandırma Belediyesi ile Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü arasında yapılan yirmi Mayıs iki bin yirmi tarihli protokol ile Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne beş yıllığına tahsis edilmiştir.
Bahse konu protokolün on beş Nisan iki bin yirmi beş tarihinde sona erecek olması nedeniyle yeni protokol yapılması talep edilmektedir. Mülkiyeti Bandırma Belediyesi'ne ait tüm parselleri kapsayacak şekilde bir yıl süreli protokol yapılması hususunda belediye meclisince inceleme yapılarak karar alınmasını arz ederim.
Evet, e, değerli arkadaşlar, bu tabii Bandırma'nın biliyorsunuz kanayan bir yarası. E, Levent'in ortasında e, şılam atıklarının olması, şılam havuzunun yer alması ve bu beyaz dağın giderek büyümesi, yükselmesi bizi üzüyor. E, iki bin on dört iki bin on beş yılında biz ilk protokolü yapmıştık. E, Eti Maden e, İşletme Müdürlüğü'yle. O zaman onların artık bunları buraya atamayacağını, yeni bir yer bulmaları gerektiği, bu konuda hazırlık yapabilmek için beş yıllık bir zaman tabii biz daha az düşünüyorduk ama onlar beş yıldan önce yapamayacaklarını düşündükleri için iki bin on beş yılında bir beş yıllık zaman tanımıştık. Ee, bu zaman iki bin yirmi yılında doluyordu. Ee, onlara da bir daha uzatmayacağımızı söylemiştik. Hatta yaptığımız sözleşmede, protokolde de o şılam atığının yayılarak, dağıtılarak düzeltilmesi, üzerine toprak çekilmesi, yeşillendirilerek, ağaçlandırılarak oranın bir yeşil alana, parka dönüştürülmesi söz konusuydu. Ee, dolayısıyla ama maalesef biz iki bin on dokuzda e, görevden ayrıldıktan sonra yeni gelen başkanımızla bir beş yıllık daha protokol yapıldı. Şimdi e, iki bin yirmi yılında yapılan protokolde on beş Nisan iki bin yirmi beşte doluyor. Yani biz hem seçim sürecinde e, yaptığımız propagandalarda, konuşmalarda e, Etibor'un artık bu şılamı buraya dökmemesi gerektiğini, başka bir yer bulması gerektiğini e, ve bu sadece orada şılam yok arkadaşlar. Etibor'un içindeki termik santralin o siyahlar da var içinde, onların külleri de var. Dolayısıyla yerleşim alanlarının ortasında, devamı öbür tarafta Dut Limanı'na kadar olan alanlar da zaten yeni kentsel yerleşime açılacak alanlar olarak görüyoruz biz. yüz binlik planda konut alanları olan yerler. E, dolayısıyla bunun mutlaka buradan kaldırılması gerekiyor. Ama tabii e, küt diye kaldırılamıyor, birdenbire kaldırılamıyor. E, dolayısıyla zaman zaman biz eleştiriler de alıyoruz. Demagojiler de yapılıyor. Nedir demagoji? Vay efendim, başkan buraya döktürmeyecek şılamı, Etibor fabrikası kapanacak.
Diye bize eleştiriliyoruz. Yani bu doğru değil tabii. Yani onun için artık buraya dekil dökülmemesinin yollarını arıyoruz. E, dolayısıyla çok sık yaptığımız görüşmelerde, davetlerde kendilerine çok ciddi olduğumuzu, zaman içinde buraya döktürmeyeceğimizi, mutlaka yer bulmaları gerektiğini, bizim de kendilerine yardımcı olacağımızı söyledik. Ve nitekim e, Etifor İşletme Müdürlüğü e, Hazine'den, Orman Bakanlığı'ndan yeni yer tahsis ettirdi. Şu anda o yerin depolama hazırlıkları devam ediyor. ÇED raporları alınmak üzere çalışmalar yürüyor. Yani biz de gerçekten Etifor Genel Müdürlüğü'nün ciddi çalışmalar yaptığını şu anda görüyoruz. Ee, elbette ki onlar iki yıl daha bizden süre istediler. Ama biz iki yıl veremeyeceğimizi söyledik. İki yıl veremeyeceğimizi söyledik. Dolayısıyla bu çalışmaları bir an önce bitirmeleri gerektiğini, yeni tahsis edilen yere dökmeleri gerektiği konusunda da e, şu anda e, öneri olarak bir yıl uzatılması konusunda e, hani eleştirilere de suçlamalara da maruz kalmamak adına e, şeyin de fabrikanın da bir sorun yaşamaması adına ama bunu bu konuda çok ciddi olduğumuzda kendilerine ilettik. Birkaç görüşmemiz oldu. Onlar da bizim önerilerimizi kabul ettiler. Ee, şimdi burada e, biz bir kısmında bakın orada e, çizili alanlar var görüyorsunuz. O alanlar Bandırma Belediyesi'ne ait. Şılamın döküldüğü yerin ortasında da Bandırma Belediyesi'nin yerleri var. Uzun yıllardır bizim yerlerimizi kullanıyorlar. Biz de diyoruz ki e, o kullandığınız yerlerin bedelini de ödeyin kardeşim. Kirasını ödeyin ya da işte size belli bir süre verelim. Şimdi burada yüz elli dönümlük bir alan var Etifor'un kullandığı ama biz geçtiğimiz dönem işte iki bin yirmi yılında yapılan sözleşmede sadece elli dönümlük alan kiraya verilmiş. yüz elli dönüm alan var. E, dolayısıyla kullandıkları alanları yeniden ölçerek ve e, onu yeniden bir yıl uzatabileceğimizi söyledik. Bunun yanında sadece bununla ilgili değil, bu bir yıl içinde yapılması, yapmaları gereken işleri de sırasıyla yazmayı planlıyoruz. Kendilerine de söyledik. Yani yeni döküm alanı sürecinin uzatılmaması, yani bir yılı geçmemesi. İkincisi, şılam atığı aynı zamanda değerli bir şeymiş. Geçen de e, Etifor'un yanında e, karbon Bor Karbür Fabrikası'nın müdürü arkadaşımız geldi. Kendisinin de çimento fabrikalarında görev yaptığını, onun o şılamın çimento fabrikalarında kullanılacağı, bu konuda çalışmalar yürüttüklerini söyledi. Yani oradan şeyin de taşınması söz konusu. Biz, biz de bunu da şey yazıyoruz. Şılam atığının çimento fabrikaları tarafından değerlendirilmesi, oralara taşınması konusunu yazıyoruz protokole. Ayrıca e, belli alanın, şu anda belirlenen alanın hazırlanarak hazırlanma sürecinde yeni döküm alanları da bulmaları gerektiği konusunda onu protokole yazıyoruz. Ayrıca mevcut döküm alanının daha önce var olan ıslah planının yeniden yürürlüğe sokulmasını, bu ıslahın nasıl yapılacağı konusunda yeni projeler üretilmesi konusunda e, bu çalışmaların başlatılması ve bir belediyeyle birlikte yürütülmesi konusunu yazıyoruz. Ayrıca yeni protokolde de yeni yeni fiyatlandırma yapacağız. Eksik olan alanları tamamlayarak e, e, bedelinin de ödenmesi konusunda e, yaptırımlar konuş, konuşuyoruz. Bu genel olarak bu şeyleri kabul ettiler ama e, nokta atışı olarak kaç e, dönüm yer kullanılacak, ne kadar süre olacak, kaç paradan olacak, bu konularda önümüzdeki günlerde bir araya gelip e, tekrar protokolü e, hazırlayacağız. on beş Nisan'da bitiyor. O on beş Nisan içinde de bu süreyi tamamlamak istiyoruz. Bir yıllık süreyle e, vermek istiyor. Öyle beş yıllık, dört yıllık, üç yıllık yok. Bir yıllık süreyle. O süre içinde de neler yapacağını da o protokole yazacağız. Bunu geçebilsek, arkadan gelecek yeni kentsel yerleşimlere imkan tanıyabilsek, e, Bandırma'nın e, önü açık olacağına ben inanıyorum. Bu konuda sizden de destek bekliyorum. Eksikleri vardır planın. Dersin ki şurası eksik, burası yanlış ama biz bunu tümden istemiyoruz demek, Bandırma'ya kötülük etmek demektir. Çünkü on bir tane belediye, on bir tane belediye aynı dönemde beş milli planları geçti. Aynı yöntemlerle geçti. Aynı plancıyla geçti. Aynı şekilde geçti. Ee, onlara bir şey yok ama Bandırma'ya gelince Bandırma'nınki geçmesin. Bu e, kabul edilebilir değil. Ee, evet. Mezarlık bir buçuk yıl sonra, evet doğrudur. Mevcut şu anda şeyler dolacak. Diğer kısmı ise e, beton duvarın dışındaki kısım yedi sekiz yıllık defin yapılacak vaziyette. Elbette ki bizim de yeni yer arayışlarımız e, devam ediyor. E, E, yani daha önce Büyükşehir tarafından bir proje çalışması yapılmıştı ancak e, koruma kurulunca o kabul edilmedi. Yani ilaçlama hizmetleri de e, şu anda Ocak iki bin yirmi beşten itibaren tekrar Büyükşehir bünyesine geçti. Bunun da e, bilinmesini isteriz. E, temizliği beğendin. otuz üç araçta ben de yapsam böyle kiralarım dedin. E, yani fiyatları uygun buldunuz. Evet, e, yani fen işleri konusunda tabii imkanlarımız ölçüsünde biliyorsunuz ihaleyle yaptırıyoruz. E, e, o konuda da paramız kadar iş yapabiliyoruz. E, tünel üstü heyelan bölgesi konusunda e, evet, e, yani tren yolu boyunda bir kısmı devlet demiryollarına ait. Bir kısmı Bandırma Belediyesi'nin yolları var. Hem devlet demiryollarının yetkilileriyle görüştük. Hem özel firmalarla görüştük. O konuda e, projelerimiz hazırlanıyor. Yeni yaptırımlarımızı uygulayacağız. Yani bir kısmını devlet demiryolları, bir kısmını Bandırma Belediyesi yapmak üzere şu anda fizibilite çalışmaları yürüyor. Ee, yine Mimarlar Odası'nın üstündeki heyelan bölgesiyle ilgili. Orada da titizlikle zaten bize gelmiş dilekçeler var. Hem muhtarın hem Mimarlar Odası temsilcisinin. Ee, Bursa e, Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı, yönetimi, oradaki bir heyetin Bandırma'ya getirilerek incelemeler yaptılar. E, ayrıca devlet demiryollarından e, ölçümler istedik. Yani ilk yapılan gözlemlere göre, ilk yapılan incelemelere göre e, çok tehlikeli bir durumun olmadığını e, Bursa Jeoloji Mühendisleri Odası tarafından başkan gözlemleriyle yaptıkları şeylerde bunu söylediler ama araştırmalar, şeyler bitmedi. O konuda ciddi bir şekilde e, çalışmalarımız yürüyor. E, otopark sorunu çözümü elbette ki yani kentimizin yerleşim planı, e, şu anki yerleşmiş hali hem trafik sorunu yaratıyor, yollarımız dar, araç sayımız çok fazla, otopark yeri yapacak yerimiz yok. Yani işte bu Cin Çukuru'na iki katlı otoparkı şu anda tekrar Cin, Cin Çukuru projesinin gündeme gelmesi söz konusu. Yani biz de e, hem İmar İşleri Müdürlüğümüzle hem diğer müdürlüklerimizle birlikte e, otopark sorunu konusunda çalışmalar yürütüyoruz. Özel hastanenin önü.
Evet arkadaşlar, orası kazalara neden olmuş hem karayolları hem U K O M tarafından bize kapatıldı. Biz keyfi olarak gidip orasını kapatmadık.
Oldu. Niye bunları söylemiyorsunuz? Doğru yönetilmiyor başkanım.
Şimdi bakın, bakın, bakın.
Bilgi yok, birikim yok, yok. Yok. Büyükşehir Belediye Başkanımızda da yok. Sizdeki tecrübe Büyükşehir Belediye Başkanımızda yok.
Ya rica ederim, olur mu?
Yok, hayır yok, yok.
Yani orada.
Ben öyle söylüyorum, ben öyle diyorum.
Şimdi
Yücel Yılmaz'da, Büyükşehir Belediye Başkanımızda bilgi ve birikim vardı.
karşılıklı
Bandırma'ya kazandırdığı bir sürü de şey vardı.
Mehmetciğim, teşekkür ederiz.
Şahidim başkanım.
Teşekkür ederiz. Şimdi karşılıklı suçlamanın ötesinde
Vakıfbank'tan buraya kadar kredi Hayır ama o söylediği yanlış.
sonuç alalım. Sonuç.
Yanlış.
Sonuç ben
Bandırma'nın etrafında Bandırma'ya metrobüs getirdikleri ertesi gün araç yok. Dönemez buralarda.
müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin.
Fizibilite yaptı. Niye böyle söylüyorsunuz?
Tamam.
Karayolları, karayolları
Hayır.
Tamam Mehmetciğim.
Yani müsaade etmedi. Sormadan getirirseniz böyle olur.
Mehmetciğim.
Yapın yani.
Arkadaşlar ya bak bu, bu saatten sonra karşılıklı konuşmayalım.
Yücel Yılmaz, ben laf söyletmem. Hayır hayır. Yücel Yılmaz'ın Bandırma'ya kazandırdığı bir sürü eser var. Onlardan biri de budur. Kendisine de almadı. Şey, Ulaşım A Ş'yi aldı ya başkanım.
Şimdi tamam Mehmetciğim, anlaşıldı. Şimdi kimse eleştirilmez değil. Şimdi onu ikinci kapıların açılması lazım. Ama bu araçlarla olmaz. Yani hakikaten sayılar da doğru. Taşıma sayısı da az, azaldı.
Önceki araçlara engeller bilmiyordu.
İnsanlar taşımada sıkıntı çekiyor. Şimdi bir
Ay bir araç getirmek iş mi yani? Yani getirmiş.
Şimdi bakın, bak karşılıklı konuşmayalım Mehmetciğim.
Başkanım her zaman bak aynı şekilde konuşuyor arkadaş. Her zaman aynı şekilde konuşuyor.
Hayır ama suçluyorsunuz.
Başkanım on dört otobüs aldık biz, on dört.
Bana müsaade edin arkadaşlar.
elli tane daha geliyor.
Bana müsaade edin. Şimdi
Yoktu.
Getir görelim nerede?
müsaade edin bana. Ee, şimdi geçmiş dönemdeki eksikleri de söyleyeceğiz. Bugünkü dönemdeki eksikleri de söyleyeceğiz. Önemli olan sonuç almaktır. Ne yaparsak düzelir, onları gündeme getirecek.
Biz de ona uğraşıyoruz.
Ee, tencere dibin kara, seninki benden kara. Bu muhabbetle bu şeyler olmaz. Ee, dolayısıyla eksikleri söyleyeceğiz. Şimdi biz elbette ki su fiyatlarından şikayet almıyor muyuz? Alıyoruz. Ulaşımdan şikayet almıyor muyuz? Alıyoruz ama bir günde değişmiyor ki iş. Bugünden yarına hemen değişmiyor ki. Şimdi Bandırma'nın yolları diyoruz. Yani biz hemen yarın, bir sene içinde, beş sene içinde bütün trafiği nasıl rahatlatacağız? Otopark diyor. Yılların otopark sorununu nasıl çözeceksin? Ama adım adım, aşama aşama, her yapılan projede altına otopark yaparak, uzun vadeye yaparak, yeni kentsel yerleşim yerleri açarak, yeni e, merkezler yaratarak trafiği azaltabiliriz. Yani bunda da gayret ediyoruz. Gücümüzün yettiği, elimizden geldiği kadar. O yüzden suçlamak anlamında söylemiyoruz. E, dolayısıyla herkesin eleştirecek tarafı vardır ama birlikte yol yürüyoruz. Evet, teşekkür ederiz. Ee, Ben görev yapan arkadaşlarıma, e, denetim komisyonundaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Güzel öneriler de var. Onları da aldık. Yani e, onlar konusunda da otopark sorunun çözümü konusunda, e, diğer konularda da e, önerileri aldım, notlarımı aldım. Teşekkür ederim. Evet, bu oylanmıyor zaten. E, görüşmeler yeter.